Son buldu.
Çek çek sen çek.
Pilotlar korkuya kapıldı. Helikopterde panik yaşandı. Görüntüler Muğla'dan. Milas ilçesine bağlı Beçin mahallesinde konuşlu yangın söndürme helikopterine yılan girdi. Yılanı fark eden helikopter personeli panik yaşadı. İtfaiyeden yardım istedi.
Çek çek çek. Çek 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 yavaş yavaş çek.
İtfaiye görevlilerinin helikopter içinde yılanı yakalamaları kolay olmadı. Helikopterde önce yılanın saklandığı yer tespit edildi. Ardından özel ekipmanlarla yakalandı.
Çek çek sen çek. Tamam bırak.
Yılan görevliler tarafından doğal ortamına bırakıldı.
Te- teşekkür ediyorum.